Sayfa düzlemine paralel yerleştirilmiş dirençleri önemsiz tellerle kurulan devrede lamba belli bir şiddette ışık vermektedir. Buna göre sabit tutulan hareketli KL sürgüsü ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Sürtünmeler ihmal edilecektir. Arkadaşlar ilk önce devreyi tanımlayalım. Sonra sorumuza ve şıklarımıza geri dönelim. Şurada eksi artı bir üreticimiz var ve potansiyel farkına 1 volt kadar diyelim. Elektrik akımı tabii ki artıdan eksiye doğrudur. Artıdan şu tarafa doğru geçen akımı I akımı diyelim. Geçen akım lambadan KL sürgüsünden geçip devresini tamamlar ve lambamız arkadaşlar etrafına ışık yayar. Peki şimdi şıklarımızdan birincisinden başlayalım. İki yönünde KL sürgüsü çekildiğinde lamba parlaklığı artabilir. Arkadaşlar iki yönü bu tarafa doğru, bu tarafa doğru bir V hızıyla çektiğimiz anda artık manyetik alanda bir teli çekince telin uçları kutuplanır. Ve kutuplanmanın yönü meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Baş parmak hızı, dört parmak manyetik alanı, avuç içi de artıların hareket yönünü gösterir. Peki iki yönüne doğru hız baş parmağımızı gösterdiğimiz anda dört parmak manyetik alanı yani dışa doğru, avuç içi aşağı doğru baktığından artık L kısmı artı K kısmı eksi, yani KL arasında bir pil oluşur. Peki oluşan devreyi yan tarafa çizelim. İlk önce bir burada eksi ve artı bir üreticimiz var ve potansiyel farkına 1 volt diyelim. Alt tarafta bir lamba. Lambamızın da ismi olsun X ampulü olsun. Ve yan tarafta bir tane çekilince elektromotor kuvveti oluşur. K kısmı arkadaşlar eksi, şurasını eksi diyelim. K ucu, L ucu da uzun taraf artı ve KL arasındaki potansiyel farka VKL diyelim. Elektrik akımı tabii ki artıdan eksiye doğrudur. Pilin oluşturduğu ya da üreticinin oluşturduğu akım bu tarafa doğru. Oysa ki diğer KL ucunu çektiğimiz anda onda oluşan akım bu tarafa doğrudur. Yönleri zıttır. Ama hangisinin ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz ve meşhur formül Ohm kanunu eşittir I çarpı R formülünü yazalım. Devredeki direnç sadece lambanın direnci ki lambanın direnci sabittir ve net voltla net gerilimle akım arkadaşlar doğru orantılıdır. Peki ilk önce şunu yapalım. V derimi ya da üreticinin gerilimi KL arasının potansiyel farkından büyükse zıt yönlü olduğu için net voltaj azalır. Çünkü ikisi arasındaki fark değerini ölçer. V eksi artık VKL voltu eşittir I çarpı R'den voltaj azaldığı için akım azalır, parlaklık da azalmış olabilir. Peki birinci durum budur. Peki ikinci durum, ya KL arasının potansiyeli volt değerinden büyükse ve çok çok büyükse VKL potansiyel farkı eksi volt eşittir I çarpı R bağıntısından ve KL arasındaki potansiyel fark volt değerinden çok çok büyükse voltaj arttığında net volt akım değeri de artar. Akım değeri artınca lambanın parlaklığı ya da ışık şiddeti artabilir. Birinci ifademiz doğru. Arkadaşlar şimdi şık atlayalım. Üçüncü şıka gidelim. KL sürgüsü serbest bırakılması ile iki yönünde belli bir süre azalan ivmeyle hızlanmasına neden olabilir. Arkadaşlar şimdi yan tarafa bu olayı çizelim. Üçüncü olay olarak. Peki elektrik akımı şimdi şöyle gösterelim. Teli serbest bırakınca ne oluyor? O arkadaşlar bizim için önemli. Eksi artı burada bir potansiyel farklı. Pilin gerilimi volt kadar dedik ve alt tarafta bir X lambası, X lambası burada ve yan tarafta arkadaşlar KL teli, KL sürgüsü. Tabii ki bu telim şurası uzun, şu üstü K, bu ucu L'dir ve manyetik alan dışa doğruymuş. Dışa doğru da böyle yazalım. Elektrik akımı artıdan eksiye doğrudur. Artıdan gelen elektrik akımı şuradan aşağı doğru geçer. Lamba üzerinden geçer. L'den K'ya doğru yukarı doğru bir akım geçer. Peki bu telimiz, sürgümüz arkadaşlar hareketli. Yan yana konulan teller birbirine bir kuvvet uygular. Uygulanan kuvvet arkadaşlar eğer yönleri zıtsa şöyle ki arkadaşlar geçen akım üreteçten aşağı doğru I akımı LK arasından geçen akım da yukarı doğrudur. Ve şiddetleri aynıdır ve aradaki mesafe D kadardır. Arkadaşlar akım yönleri zıtsa bunlar birbirine itme şeklinde bir kuvvet uygular. Yani üreteçten geçen akım yan taraftaki hareketli olan teli bu tarafa doğru bir kuvvet uygular. Uygulanan kuvvete biz manyetik kuvvet diyoruz. Peki artık gelelim devremize. KL kısmını serbest bıraktığımız anda bu tarafa doğru arkadaşlar bir manyetik kuvvet etkiler. O kuvvetin değeri F eşittir 2K çarpı I1 çarpı I2 bölü D çarpı L kadardır. Peki arkadaşlar aradaki mesafe D kadardı. İttiği anda o kuvvetten dolayı D uzaklığı artınca kuvvet değeri azalır. Peki azalan bir kuvvet uyguluyor. Arkadaşlar meşhur F eşittir MA her derde deva formülü üzerinden yorum yapalım. KL çubuğunun kütlesi sabit. Ama uzaklaştığında KL çubuğuna uygulanan kuvvet azalır, ivme değeri azalır. Azalan bir ivmeyle hızlanır. Yani grafiğimizde şu şekilde olur. Grafiğimizde ilk önce hızlanma grafiğinden o KL çubuğunu serbest bırakınca gitgide arkadaşlar uzaklaşırken hızlanır ama azalan bir ivmeyle parabolik olarak bu şekilde hızlanmış olur. Yani serbest bırakınca azalan bir ivmeyle yine hızlanmasına neden olabilir. Üçüncü ifademiz de doğru. Ve arkadaşlar geldik ikinci olaya. Bir aman dikkat edin, burası önemli. Bir yönünde çekilmesi halinde. Arkadaşlar olayları silelim. Şuradaki bütün ifadeleri tekrar anlatalım. Bir yönüne çektiğimiz anda neler olur onu bakalım.
Bir yönüne çekilmesiyle lambanın bir an sönmesine neden olabilir. Arkadaşlar bir yönüne çektiğimiz anda bu tarafa doğru hızı V kadar olsun. Tabii ki ters yöne çektiğimiz anda artık K ve L uçların kutup işaretleri değişir. Yine bu olayı anlatalım. Hız bir yönüne doğru manyetik alan dört parmak arkadaşlar manyetik alanı gösterir. Manyetik alan dışa doğru avuç içi artıları gösterir. Yani üst tarafı artı, alt tarafı eksi olur. Arkadaşlar olay devreyi şurada çizelim. Bir üreteç bir tarafı eksiydi, bir tarafı artıydı. Üreticimiz buradaydı. Ve yan taraftaki üreteç de onunla aynı yönde akım verecek. Bu taraf artı, bu taraf eksi ve alt tarafta bizim arkadaşlar X lambası, X ampulü duruyor. Devremiz bu haldedir. Peki bir yönüne birazcık çektik. Arkadaşlar artık yönleri aynıdır. Yani buradan geçen akım bu tarafa doğru ama buradan da geçen akım yine bu tarafa doğrudur. Peki zıt yönlü akım geçen teller yine birbirine bir kuvvet uygular. Uygulanan kuvvet arkadaşlar çektiğimiz hızın tam tersi yönüne doğrudur. Yani bu tarafa doğrudur. Peki o kuvvetten ötürü yine arkadaşlar telimiz kutuplanır. Telimiz kutuplanınca yani KL ucu kutuplanınca yönü yine meşhur sağ kuralı yöntemiyle bulunur. Arkadaşlar iki yönüne doğru çekmeyi zorluyoruz. F kuvveti yana doğru. Bu tarafa doğru çekince manyetik alan dışa doğruysa artık yine alt tarafı yani L kısmı artı, K kısmı eksi olur. Yani ters olarak yüklenmiş olur. Olayı yan tarafa çizelim. Yine eksi artı arkadaşlar burada yine bir üreticimiz. Lambamız burada. Artık ters çevirdiğimiz için uygulanan kuvvetin ötürü üreticinin kutupları da ters dönmüştür. Yani üst tarafı burası artı, üst tarafı eksi. Bu şekilde arkadaşlar yeni bir elektrik devresi oluşmuş olur. Peki şimdi şıkkımıza geri dönelim. Bir yönüne çekilmesi lambanın bir an sönmesi neden olabilir. Bir yönüne çekince ters yöne doğru bir kuvvetin ötürü artık ters kutuplanmış olur ve buradan gelen artı eksi voltla elektrik akımıyla buradan gelen volt eğer herhangi bir anda birbirine eşitse birbirini götürür. Lambanın da bir an için sönmesi neden olabilir. İkinci ifade de doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.